Merhabalar. Şimdi sipariş formundaki bilgileri doldurduğumuzda mesela işte ödeme yapacak e, müşteriye formu ilettik. Form, müşteri buraya şey ödeyecek. E, bir tutar ödeyecek. Belirli bir tutar. Bu üç bin T L diyelim. Teslim tarihini ise otuzu dedik. Evet, teslimat saatleri sabitti zaten. Fıstıklı çikolata dedik. Onun dışında pastadaki kişi sayısı için on beş, on beş dedik. Notta işte ne olabilir? Süs malzemesi olsun. Rastgele yazıyorum bunu. Ardından bir tane fotoğraf beğendiğim modele ait. Onu seçip ödemeyi başlat dediğinde görsel önce yüklenecek. Sonra sistem müşteriyi ödeme sayfasına yönlendirecek. Ödeme sayfasında normal e, adres bilgilerini falan dolduracak. Buraya işte mail adresimi yazdım diyelim. E, ödemeyi kredi kartıyla yapacak. Para havalesi de olabilir. Kredi kartıyla da ödeyebilir. Onun dışında Kadir, ben kendi adıma bilgilerimi dolduruyorum. otuz iki daire iki falan. İstanbul dedim. Bu adres iki alanında ilçe alanı olarak değişecek. Buraya insanlar ilçelerini yazacak tabi. Onun dışında bilgilerimi doldurdum ve şimdi öde dediğimde sistem beni kredi kartı ödeme ekranına yönlendirecek. Ve burada güvenli bir şekilde kart bilgilerimi kullanarak ödemeyi yapacağım. Ödeme yaptıktan sonra sistem beni siteye geri gönderecek. Buraya yaptığım ödeme sonrası siparişler siparişler ekranına düşecek. Şu an geldim. Burada şu anda sipariş tam, tamamlamadığımız için şu anda burada gözüküyor. Böyle sanırım. Hayır, bu değil. Şu sipariş. Şu an taslakta bekliyor. Taslakta beklemesinin sebebi ise henüz ödemeyi yapmamış olmam. Şu an ben bu adam adımda siparişin ödemesini yaparsam buradaki bütün her şey siparişlere direkt düşecek. Bu ekranda göreceğim. Buradan ödendi olarak gözükecek. Sonra işte gönderildiği durumda da gönderdiğimizde gönderildi olarak işaretleyeceğiz. Ee, burada müşterinin doldurduğu şeyleri, bilgileri görebiliyorsunuz. Burada işte e, pasta içeriği, teslimat tarihi, teslimat saati, kişi sayısı ve görsel linki buraya tıkladığınızda sisteme devam et dediğinizde size görsele ait e, istediği modele ait görseli burada direkt size gösterecektir.
Müşteri notu da işte notunu görebiliyorsunuz. Formda doldurduğu şeylere göre artık e, siz pasta yapar. Sonra gönderildiği zaman da gön gönderildi olarak işaretlemeniz yeterli olacaktır. Yine burada her şey sipariş ekranında toplanacaktır. Burada mesela şöyle geldiğimizde burada D on beş, burada formdan gelenler farklı bir kodla, normal siparişle ödenenler farklı bir kodla gözüküyor. Dolayısıyla hangisinin formdan geldiğini, hangisinin normal siparişten geldiğini, siteden geldiğini çok rahat e, ayırt edebileceğiz. E, bununla ilgili bir şeyiniz olursa, bir sorunuz olursa bana yine sorarsınız. Tekrar görüşmek üzere.